Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2024 yılında açıklanan verilere göre Antalya ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Antalya'da en çok nereliler yaşıyor, Antalyalılar en çok hangi illerde yaşıyor gibi istatistiklerin de olduğu çeşitli bilgiler paylaşacağım. 19 İbradı. Antalya'nın en küçük ilçesi İbradı'dır. Nüfusu 4243. 18 Gündoğmuş, nüfusu 8259. 17. sırada Akseki var. Nüfusu 11.896. 16 Demre, nüfusu 27.762. 15 Elmalı. Elmalı ilçesinin nüfusu 41.240. 14 Kemer. Kemer'de 49.695 kişi ikamet etmekte. 13 Finike. Finike'de nüfus 50.688. 12 Gazipaşa. Antalya Gazipaşa'nın nüfusu 55.185. 11 Korkuteli. İlçede nüfus 59.295 kişidir. 10. sırada Kaş ilçesi var. Nüfusu 64.014. 9. sırada Kumluca ilçesi yer alıyor. Nüfusu 74.353. 8 Antalya Aksu. Nüfusu 80.350. 7 Döşemealtı. Döşemealtı ilçesinin nüfusu 86.109'dur. Önceki yıla göre ilçede nüfus 6.614 kişi artmıştır. Geçen sene Antalya'da nüfusu en çok artan ilçe Döşemealtı'dır. 6. sırada Serik var. Nüfusu 141.569. 5 Konyaaltı. Nüfus 196.498. 4. sırada Manavgat ilçesi yer alıyor. Nüfusu 258.367. 3. sırada Alanya var. Alanya'da nüfus 359.891 kişidir. Antalya'nın merkez ilçelerinin ardından en kalabalık ilçedir. 2. sırada Muratpaşa yer alıyor. Muratpaşa'nın nüfusu 512.700. Muratpaşa'da nüfus önceki yıla göre 13.593 kişi azalmıştır. Geçen sene Antalya'da nüfusu en çok azalan ilçe Muratpaşa'ydı.
Birinci sırada Kepez var. Kepez Antalya'nın en büyük ilçesi. Nüfusu 614.135 kişidir. 2024 yılında açıklanan verilere göre Antalya'nın toplam nüfusu 2.696.249 kişidir. Önceki yıla göre Antalya nüfusu 8.245 kişi artmıştır. 2022 yılında Sanayi Bakanlığı'nın açıkladığı bir rapora göre Antalya'nın en gelişmiş 3 ilçesi şu şekildedir. Birinci sırada Muratpaşa var. Türkiye'deki sıralaması 15. İkinci sırada Konyaaltı var. Türkiye'deki sıralaması 27. Üçüncü sırada Alanya var. Türkiye'deki sıralaması 64. Antalya'da kilometre kare başına 130 insan düşmekte. Buna göre Antalya Türkiye'de nüfus yoğunluğu en çok olan 20. il. Türkiye'nin ortalama nüfus yoğunluğu ise 111'dir. Antalya'da ortalama yaş 36,1'dir. Erkeklerde 35,5, kadınlarda ise 36,6'dır. Antalya Türkiye'de en yaşlı 38. ildir. Türkiye'de ortalama yaş 35,9'dur. Antalya'da kayıtlı yabancı sayısı 132.157'dir. Bunlar nüfusa dahildir. Bu sayıya turist olarak Antalya'da bulunanlar, kısa süreli ikamet edenler ve geçici koruma statüsündeki Suriyeliler dahil değildir. 2024 yılı itibariyle resmi kayıtlara göre Antalya'da yer alan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyeli sayısı 5567'dir. Peki Antalya'da en çok nereliler var? Antalya'da ikamet eden insanların 1.098.930 tanesi Antalya nüfusuna kayıtlıdır. Ardından Konyalılar gelmekte 98.258. Üçüncü sırada Burdur var. 78.636 kişinin nüfusu Burdur'a kayıtlı. Dördüncü sırada Ispartalılar var. 63.721. Beşinci sırada ise Hataylılar yer alıyor. 53.704. Bunları sırasıyla Diyarbakır, Şanlıurfa, Afyonkarahisar, Ankara ve Sivaslılar takip ediyor. Antalyalılar Antalya'dan başka nerelerde yaşıyorlar? İlk sırada İstanbul var. İstanbul'da ikamet eden 48.183 kişinin nüfusu Antalya'ya kayıtlı. Ardından İzmir geliyor. 15.725. Üçüncü sırada Ankara var. 13.412. Dördüncü sırada Konya yer alıyor. 6.926. Beşinci sırada Burdur var. 6.888. Bunları Isparta, Muğla, Bursa, Aydın ve Denizli illeri takip etmekte. 2023 yılında Antalya'da 20.004 çift evlenmiştir. Antalya'da ortalama ilk evlilik yaşı erkeklerde 28,9, kadınlarda ise 26,1'dir. İki ortalamada Türkiye ortalamasının üstündedir.
2023 yılında Antalya'da yapılan evliliklerin 350 tanesi akraba evliliğiydi.
Akraba evliliklerinin tüm evlilikler içindeki oranı %1,75'tir.
Antalya, Türkiye'de en çok akraba evliliği yapılan 49. il. 2023 yılında Antalya'da 7923 çift boşanmıştır. Antalya'daki kaba boşanma oranı binde 2,94'tür. Bu anlamda Antalya oransal olarak Türkiye'de boşanmanın en çok olduğu ikinci ildir. Antalya'da 2022 yılında kişi başına gayri safi yurt içi hasıla 11.495 dolardı. Bu alanda Antalya Türkiye'de 10. sırada yer almakta. 2023 yılında Antalya'da erkek bebeklere verilen en popüler 5 isim ise şu şekilde. 1. sırada Alparslan var. 218 erkek bebeğe bu isim verilmiş. Onu Göktuğ, Aras, Mustafa ve Metehan takip etmekte. Kız bebeklerde ise en popüler isim Defne. 237 bebeğe bu isim verilmiş. Onu Asel, Zeynep, Asya ve Elif takip ediyor. Antalya'da en popüler soy isim Yılmaz. Antalya'da ikamet eden 38.259 kişinin soyadı Yılmaz'dır. Ardından Kaya, Çelik, Demir ve Şahin soy isimleri geliyor. Ocak 2024 verilerine göre Antalya'da trafiğe kayıtlı motorlu kara taşıtı sayısı 1.458.228'dir. Bunlardan 670.680 tanesi otomobil, 430.054 tanesi motosiklet, 12.065 tanesi otobüs, 230.303 tanesi kamyonet, 29.237 tanesi kamyon, 60.984 tanesi ise traktördür. Türkiye'de en çok portakal üreten illeri öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz.